Yatay.
Yatay dört yüz puan.
Balata.
Balata, fren balatası. iki bin dokuz yüz oldu kasa.
İşte.
Elverişli turunçgiller.
Sıkmalık.
Sıkmalık portakal yedi yüz puan. Tuzsuz yiyecekler için kullanılır.
Saman gibi.
Saman gibi derler, dokuz yüz puan daha. Barındırdığı yaşam zenginliği doğrultusunda çok teşekkür ederiz.
Kuş cenneti.
İki güzel performans izledik. Üçüncü sırada.
İnşallah.
Ki Gül Hanım kendileri grubun en yüksek puanla şampiyon olan ismi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür etmeyin, siz yaptınız. Ben size teşekkür ederim efendim. Geldiniz bizi dokuz bin dört yüzlerle tanıştırdınız. Bu sefer de dokuz bin dört yüz olsun, hatta daha da ileriye gitsin.
İnşallah daha ileriye gitsin.
Ne dersiniz? Odaklanmış görüyorum. Bir an önce başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım. Dört harfli tek kelime. Şöyle sorduk. Bir ana şirket veya firmaya bağlı olarak etkinlikte bulunan alt birim. O şirketin ya da o firmanın nokta noktası.
Birim gibi.
Birim gibi.
Bir ana şirket veya firmaya bağlı olarak etkinlikte bulunan alt birim.
Şirketimizin ana binası Mecidiyeköy'de. Burada da bir neyimiz var?
Ek.
Bin nokta nokta açtık Türkiye'nin şube.
Şube.
Biraz süre kaybettirdi. Başka hiçbir şey yapmadı.
Evet.
Ama ikinci sorum, ikinci dört harfli cevabınız bence bugünün en zor sorusudur. Ya, sadece sizin değil, <clears throat> bütün günün en zor sorusudur efendim. Bir görelim. Oturulacak sedir biçimindeki taş veya settir efendim.
Seki gibi.
Ne dersiniz?
Seki.
Gül Hanım! Bundan sonra hiçbir şey korkutamaz beni, sizi de korkutmasın. Buyurun gelsin.
İnşallah.
Antik olanlarına amfora derler efendim. Su kabıdır genellikle ama sıvı birçok şey içine konulabilir.
Küp gibi.
Küp üç harfli, testi daha güzel olur.
Testi.
Beş harfli bir hayvanın adı. Buyurun gelsin. Ülkemiz habitatındaki bilinen en büyük kedigiller nedir?
Vaşak. Vaşak.
Vaşaktır. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz.
Amin.
Alıştık efendim, alışkın olduğu şekilde yarışıyor Gül Hanım.
İnşallah.
Buyurun, ben de heyecanlandım. Milletle ilgili, millete özgü.
Ulusal.
Yapıştırın, beklemeyin. Şimdi belki biraz bekleriz.
Tamam.
Şimdi zor bir kelime ama bilinen bir kelime. Kullanıldıktan sonra sıklıkla kullanılmaya devam edilen bir kelime.
Evet.
Nedendir bilmiyorum. Ama tanımlamayı ortaya koyup hadi bakalım bu nedir dendiğinde ilk akla gelen kelimelerden değil.
Evet.
Dikkat. Davranışı kaba, sert ve gönül kırıcı olan. Genel karakteri bu. Nokta nokta bir adam.
Nobran.
Gül Hanım.
Buyurun gelsin yeni soru.
Teşekkür ederim.
Bazı kaynaklara göre bir hısmın eski Türkçe görücü, falcı, müneccim anlamındaki sözden türeyen adıdır. Boş verin.
Bir hısmın.
Bir hısım, bir akraba yani kam, kaynana gibi bir akraba görümce olmalı bence de.
Kaynana gibi. Görümce.
Güzel. Nobran zor soru diye hemen altına bunu eklemiştik. Tertemiz yedi yüz puanı kenara koydunuz. Buyurun buradan da bir yedi yüz kaldırırsınız.
İnşallah.
Eski Mısır hükümdarlarının unvanıdır Firavun.
Firavun.
Şu sekiz harfliyi de atlattık mı burada da harf almazsanız bu iş dokuz bin sekiz yüz ile bitecek gözüyle bakacağım ben.
İnşallah.
Buyurun. Ruh biliminde takıntı.
Obsesyon.
Nedir efendim?
Obsesyon.
Nedir efendim?
Obsesyon. <laughs>
dokuz bin sekiz yüz. Nazar değmesin ama öyle gözüküyor.
İnşallah.
Buyurun. Çok kolay soru.
Amin.
Laf kalabalığı yapılmış bir tek. İki kişi veya nesne arasında birbirini hatırlatacak kadar ortak nitelik bulunmak, birbirini andırmak, birbirine benzemek.
Benzemek.
sekiz yüz puan değerinde. Dört tane soru kaldı. iki dakika yirmi saniye var.
Düşüneceğim eğer bir şey olursa.
Vallahi pek düşünmeye de gerek yok.
İnşallah.
Bunlar çok kolay sorular. Yani çünkü sekiler, nobranlar, obsesyonlar filan yoracak yarışmacıyı diye aşağı tarafa tatlılarını koymuştuk.
İnşallah.
Buyurun tatlı tatlı cevaplayın.
İnşallah.
Üstü kapalı olmayan, gizlenip saklanmayan, iki kelime ama ayan beyan değil.
Ayan beyan. Ayan beyan.
Anlattım, anlattım. Ayan beyan anlattım.
Açık.
Diğeri fonetik olarak açık seçik dokuz yüz puan.
Açık. E, açık seçik.
dokuz bin sekiz yüz gelsin efendim, gelsin. İki kelimeden oluşuyor, şöyle soruluyor. Hem bir sıraya girmek anlamında kullanılıyor hem de bir gruba, tarafa katılmak anlamında kullanılıyor.
Bir gruba, tarafa katılmak.
Katılmak. İki kelimeden oluşuyor yani bir söz dizisi.
Ee, hem bir sıraya girmek, dizilmek,
Hem bir sıraya girmek, iki kelime unutmayınız, hem de bir tarafa katılmak.
bir tarafa katılmak. Bir harf alabilir miyim?
Alalım mı?
Alalım.
Aldık ya. Nazar değmesin. Hani ibadet sırasında filan bir sıraya girmek.
Saf tutmak.
Saf tutmak. Nazar boncuğu olsun. Haftanın şampiyonu olursanız tur finalinde yaparsınız dokuz bin sekiz yüzü.
İnşallah.
Çünkü orada zaten puanları maddiyata döküyoruz efendim. Daha da yararlı olur.
Evet, inşallah.
Buyurun. Süratini azaltarak ilerlemek. Çocuk.
Yavaşlama.
Evet işte o kadar. Çocuk oyuncağı.
Bu da ondan daha zor değil. İki kelimeden oluşuyor ve bu işi zannediyorum ki dokuz bin yedi yüz puan artı bir küsür dakikayla bitirtiyor. Buyurun.
İnşallah.
Su üzerinden havalanabilecek ve sonra yine su üzerine inebilecek şekilde düzenlenmiş hava taşıtı. İki kelime.
Uçağı. Ne uçağı?
Ne uçağı? Su uçağı değil.
Su uçağı değil, evet.
Ama sudan uzaklaşmayın.
Su, dalga, deniz, deniz uçağı.
Deniz uçağı. bin puan değerinde. dokuz bin yedi yüz puan artı elli yedi saniye. İşini yaptı gidiyor.
Ay özür. <laughs>
Alkışlar niye kesiliyor? Devam devam.
Çok heyecanlandım.
Gayet güzel oldu.